Merhaba arkadaşlar. Malum geçtiğimiz hafta iki büyük deprem ve sonrasında yaşanan felaket. On binlerce insanımızı kaybettik. Öncelikle bu kaybetmiş olduğumuz insanlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Cennet mekanları olsun. Geride kalanlara da Allah sabır ve güç versin. Hakikaten yani kelimeler kifayetsiz. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Gerçekten çok üzücü bir olay yaşadık. Hepimiz kahrolduk, üzüldük. Umarım bundan sonra böyle bir felaket yaşamayız. Bilmiyorum aramızda bu depremden dolayı yakınını kaybetmiş herhangi birisi var mı? Varsa şayet onlara da buradan başsağlığı diliyorum. Yine deprem bölgesinden beni izleyen arkadaşlarımız var mıydı bilemiyorum. Eğer varsaydı şayet umarım sağlardır. Umarım yakınlarından herhangi bir can kaybı olmamıştır. İzliyorlarsa şayet beni lütfen bu videonun altına yazsınlar. Yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Öte yandan tabii ki yaralar sarılmaya çalışılıyor ve yaralar sarılacak. Her şey normale dönecek. Hayat devam ediyor. Etmeli de. Bu süreçte tabii ki de özellikle deprem bölgesinde yaşayan insanların morallerini yüksek tutması gerekiyor olabildiğince. Pozitif bakması gerekiyor olabildiğince. Ve zamanla her şey rayına girecek, oturacak, her şey normale dönecek. Tabii ki de unutmayacağız hiçbir zaman olsun. Bu depremden dolayı kaybettiğimiz insanlarımızı her zaman hatırlayacağız. Bugün de bu videoyla depremle ilgili olan üzüntümü dile getirmek istedim. Kendinize çok iyi bakın, moralinizi yüksek tutun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın.